Soru yukarıda şekilde verilen 3 farklı boyda tahta parçası verilmiştir. DE 10 metre. Hemen yazalım bakın. DE 10 metreymiş burası. AL 20 metreymiş. Şu sarı uzunluğu, uzun kenarı 20 metreymiş. Verilen şekilde 3 tahta için eşitsizliğini sağlayan CG uzunluğu hangi? CG. Tamam. Şimdi arkadaşlar bakalım. Ben buraya gidiyorum X diyorum, tamam mı? Bakın X dedim buraya. Toplam ne oldu bakın. Şuraya biz nasıl yazabiliriz? Şu mavi uzunluğu 20 eksi x olarak yazabilir miyiz? Bakın buraya kadar. Tamam mı? 20 eksi x. Eksi x olacak. Buraya y diyorum bakın. Y artı 10. Bakın şu burayla şu uzun kırmızının uzun kenarını topluyorum. Y artı 10 eşittir 20 eksi x'e değil mi? X cinsinden yazalım bakın. X cinsinden yazarsak y'yi yalnız bırakalım bakın. 10 eksi x oluyor değil mi? Neresi o zaman? Y burası 10 eksi x'miş. Tamam mı? Güzel. Burayı da bulduk. Şimdi FG. Bakalım FG'ye bakalım. FG neresi? FG 10 eksi x. Bakın şu kalemi değiştireyim. Bakın 10 eksi x. Ondan sonra HK. HK da x'miş. Bunun sıfırdan büyük olduğu eşitsizliğini sağlayan diyor. Güzel. Bakın buradan x eşittir 10 geliyor. Pardon. X eşittir 10 geliyor. X eşittir 0 geliyor. Tamam mı? Şöyle ufak bir çizeceğim bakın. 0 ve 10. Hızlı çizeceğim biraz. Siyah kaleminiz olduğunu düşünün. Bakın eşitlik var. Evet boyuyorum. Boyuyorum. Nasıl boyayacağım? Eksi olarak başlayacağım. Çünkü eksi artı eksi sıfırdan büyük yerleri istediği için bakın. Sorumuz bitmedi. 0 ve 10 deyip atlamayın. Böyle atlamayın, tamam mı? Hatta gidip buna da atlamayın. Şıklar belki bir sıkıntı olabilir. Bakacağım şimdi. Şimdi x değerimiz hangi aralıktaymış bakın. X değerimiz nasıl aralıktaymış bakın. 0'dan 10'a kadar, tamam mı? CG uzunluğunu istiyor. CG uzunluğu neresi? İlk başta orayı görmemiz lazım. Pardon. CG uzunluğu 20 eksi x'miş değil mi? Biz oraya 20 eksi x dedik. X dedik. Her tarafı artı 20 ekliyorum. Artı 20 ekliyorum. Artı 20 ekliyorum. Tamam mı? İlk başta eksiyle çarpayım. Öyle yapayım değil mi? Her tarafı eksiyle çarptım. Bakın 0 büyük eşittir eksi x büyük eşittir 10 değil mi? Pardon, eksi 10. Şunu biraz çeksem nereye alsam? Şuraya alayım, tamam mı? Bakın. Eksi 10 değil mi? Şurası eksi 10, tamam mı? Ben gidiyorum her tarafa artı 20 ekliyorum bakın. Bakın 20 eksi x'i bulmam lazım. Artı 20 diyorum. Artı 20 diyorum. Bakın burası 20 oluyor. 20 büyük eşittir. Bakın 20 eksi x oldu. Büyük eşittir 10 oldu değil mi? Güzel. Bu hangi aralıktaymış arkadaşlar bakın. 10'dan 20'ye kadar kapalı aralık. Tamam mı? 10'dan 20'ye kapalı aralık, bu soru şurada patlatabilir arkadaşlar. Tamam mı? Güzel bir soruydu bence.